Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün gacha karakterine edit yapacağız ama neden bu tatlış cadı ne alaka dersiniz bilmiyorum. Sadece gösterisim geldi. Dün çizdim böyle. Güzel oldu bence. Biraz çarpıldım çizerken ama yine güzel oldu. Bu arkadaşlar, bir de size taktik vereceğim. Eğer böyle çizgili bir şey yapacaksanız. Bu arada burada, evet. Burada da böyle bir çizim var. Ha, burada şey değil, tam vücut değil. Çok sıkılmıştı canım. Benim de böyle değişik tipli bir şey yapmak istedim. Bu da böyle tatlış bir şey. Ha, bu da tam vücudu. Bunu da tam vücudunu yani biraz önce şunun da belki tam vücudunu çizebilirim, bilmiyorum. Her neyse işte. Ondan sonra şimdi gacha karakterini editleyeceğiz. Benim gacha karakterim. İlk önce tabii bir arka planı silelim. Yani arka planı silelim derken şuralar falan. Hı. Arka plan silindi. Ondan sonra şu bu yapıldı. Şimdi karakterin kendi editine geçeceğiz. Arkadaşlar, ben ilk önce şu dişin oralardaki şeyi bu arada ben katman ekleyeceğim. Şimdi bir de ana lan diş pembemsi. Ne alaka lan? <laughs> Pembemsi diş. Pembe de değil. Şey ne olduysa. Beyaz olması gerekmiyor mu? Arkadaşlar, bu arada komple silmeyeceğim. Sadece şuraları düzelteceğim. Üf, hey, anam. Güzel ama şöyle. Tamam oldu. Güzel. Biraz şey oldu. O sıfatsızlığı gitti yani. Şu aralardaki şeyi almak istiyorum. Şu boyutlar neyse. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben şey çekmeyi düşünüyorum. Film değil, dizi gibi, dizi karşı böyle. Mega World'da yükledim tekrardan geri. Öyle işte. Tabii ki de siyah oje. Ama bu şey hani böyle olduğu için sadece hani şöyle yapılmış. Bu nasıl tırnağı şöyle olamaz yani. Çok mantıksız olmaz mı? Yok, ben tırnak. Heh. Şurada çok belirtilmiyor ama burada aslında benim böyle far gibi değişik bir şeyim var. Bunu daha böyle belirgin yapmak için Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Burada göz katmanı var. Bir tane yapayım. İyi ki bir gözüm var. Diğerini editlemekten canım çıkardı.
İki tanesini de far. Oy. Neyse sür sür sür. Oh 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 oh. Hı. Biraz far yüzü görsün. Far da ne alaka neyse. Neyse şu zımbırtıyı silip katmanları ekleyip geliyorum. Evet. Oldu. Tabii artık kirpik zımbırtısı falan eklemeyeceğim lan bunu. <laughs> Tamam acı. Aklıma bir şey geldi. Şimdi benimki biraz şeye benziyor. Mafya demiyor ki de. Değişik bir tipi var. Ben gene de şuna. Şuna yapalım. Çünkü çok hoş duruyor. Bir şey diyeceğim. Edisiz de şey değişiklik yokmuş la. Şimdiden biraz yüzü düzeldi. Yani arkadaşlar. Şimdi silgiyle şunları silelim. Vendaplarınız cübeliyor. Cübeliyor ne lan? <laughs> Heh. Oldu mu? Oldu. Çok güzel oldu. Elime koluma sağlık. Hatta dur. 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 Hatta dur. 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 Ama ben bunu şeye de ekleyemiyorum <laughs> arkadaşlar. Sıkıntı var ha. Neyse. Yok. Biraz ince. Lan dur. Altını al. Kız bir şey diyeceğim. Bu altın, burada altınsı, burada turuncu bakır. Bismillah. Bismillah. Benim zor tingenliğim. Cidden bu arada turuncuya çalıyor. Orada sarı niye geçiyor? Aa! Aa! Su aydınlanıyor. Yani ben de aydınlanıyor işte. Neyse. Lan. <coughs> Adım. <coughs> Neyse ciğerim biraz çıktı ama. Güzel. Oldu gibi. Çok saçma oldu ama. Ha, dur bir dakika. <laughs> Çok saçma oldu ama. Böyle tatlı oldu biraz. Değişik oldu yani. Her neyse işte. Göze ışığa gerek yok. Sağ ol. Sadece şaka.
Sana hafif bir göz kanlanması yapacağım. Çünkü benim de arada kanlanım geçiyor. Bunun güzel. Mübarek. Daha bunları gölgelendireceğim. Yüze geçtim direkt. Kaşı ayrıntı ekleyebilirim. Aa. Ay, güzel oluyor. Güzel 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 güzel. Kaş ayrıntıları her zaman önemlidir arkadaşlar. Unutmayın kaş ayrıntılarını. Oldu. Ha, ben bir şey unuttum. İyi ki aklıma şimdi geldi. <laughs> Biz sadece şey demeyeceğiz ki. Durun arkadaşlar. Oldu. Keşke öncesini sonrasını falan da gösterseydim. Neyse. Şimdi ekleyeceğim bir şey, hani ekstra ekleyeceğim bir şey pek yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Ha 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 ha. Pardon. Pardon. Bunu çizgi ekleyeceğim çünkü altına benzer. Pat pat ses geliyor. Duruyor. Ha, şöyle. <laughs> Evet, artık bu da değişik bir şey oldu. Başka ekleyeceğim bir şey. Neyse. Bir de ben bunu öyle hımlıyorum ya. Aa, bana bir şey geldi. Ha siktir. Aa, bu niye böyle oldu be? Dur lan. Diğerini Aa, bu ne abi? Aa, bu ne? Bu ne? Ya ben sadece bir tane şunu yapacağım. Durun bir ayarlayıp geliyorum. Oldu. Yaptı. Neyse. Sanırım şimdi ışıklandırma, gölgelendirme, zımbırı zımbırı. Bunlar var. Bence zaten bir çizimin en çok, yani en zor kısmı bence gölgelendirilmesi ve o gölgelendirmeyle ışıklandırılmanın yumuşatılıp şey yapılması filan işte. Yani mesela atıyorum şuna siyah ekledim. Sonra gittim bembeyaz bir şey ekledim. Yani atıyorum yani. Ha, sonra bunları bir de şey yapma var. Böyle yapma var. Ha mesela böyle yani. O da şey. Bir de her yere yapman lazım. Bir yerde de zor zor durmuyor. Ha, daha saçı yapacağız oğlum ben. Ne unuttum hemen.
Ulan Wendy adını unuttum ya. Neyse. Wendy ablanız şimdi saçı yapıyor. Gölgelendirme yapmamak için. Arkadaşlar bir de bir şey çekeceğim. Gölgelendirmesiz bir de gölgelendirmeli kaç saat sürüyor. Şimdi ben bunu gölgelendirmesiz hiç öyle yapacağım. Bakalım ne olacak. Güzel gidiyoruz lan bu arada. Hı, eline sağlık. Kendini teselli etmeci laptop. Neyse. Çok uzun olmasını sevmiyorum. Biraz şuralara gelsin ama. Hı. Çok gelmesin. Şuradan gelse daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ararım bismillah. Aa. Neyse. Arkadaşlar benim illa depolama alanı şey. Bu arada filmleri bilmem silmem ama yine bir zımbırtıları sileceğim. İnşallah gene Toca Boca yükleyeceğim diye bütün fotoğrafları sildiğim gibi öyle bir zorluk yaşanmaz. Yoksa şey, hani bütün fotoğrafları silmemiştim ama bütün ekran görüntülerini falan silmiştim. Neyse ben silip geliyorum. Şimdi şunu bir kaydedeyim de bir atayım. Sonra devam ederiz. Hani bu part 1. Neyse. Şimdilik selametle görüşürüz.